Alo. Hayır abi hayır. 2 tane 4090 Ti. 4090 Ti 2 tane. Hayır satmayacağım. Ha bir dakika kapatıyorum dur. Dur. Ti çıkmadı mı daha? Çıkartın abicim. Allah aşkına. Hoş geldin.
Geldim, ne oldu şimdi?
Son oyun haberlerinin sonunda demiştim ya sana ekran kartı meselesiyle ilgili bir sürprizim var sana diye. 1080'im var diye çok ağladın, çok zırladın. Seyircilerimizle konuştuk, sana bir sürpriz yapmaya karar verdik. PcKolik de izlemiş programı. Diyor ki biz Şeyma'yı coşturalım. O yüzden şimdi sana içeride çok güzel sistem toplayacağız bir tane.
Hadi be.
Sürprizimiz var. Arkadaşlar size de bir sürprizimiz var. Çünkü sanki siz yokmuşuz gibi davranıyoruz ama <laughs> Allah Allah, yaka mikrofonumuz var nasıl oluyorsa.
Allah Allah, nasıl geldik buraya?
Arkadaşlar size de 3070 şimdi çok güzel bir sistem geliyor. Şeyma tanıtacak bütün detayları. Link aşağıda, kampanya var. Alırsınız artık bundan sonra. Hadi gel PcKolik mağazası hem gezelim hem de makineyi tanıtalım.
Let's go, gidelim.
Okey, mağazayı gezdik arkadaşlar. Parçaları buraya toparladık. Sen ihtiyacını anlattın, sana ne lazım. Sen bize çözümleri sunuyorsun şimdi abi, anlatıyorsun. Ben sizleri match ettim birbirimize, gidiyorum.
Tabii.
Çünkü 4090'ım gelmiş, oradan bana el ediyorlar. Benim başka işlerim güçlerim var.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Selamlar ilk öncelikle, merhabalar. PcKolik'e bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben şimdi buraya geldik Can Sungur'la beraber, gördünüz de onu. O 4090'lara gitti. Şu an nerede bilmiyorum.
Buradayım burada.
Aga be.
Aa, kedi geldi.
Tamam, neyse ben buradayım. Selamlar, merhabalar.
Kötü gözüküyor bu.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi o kadar güzel bir sistem topladık ki kedicik de bize katıldı bu arada. Şimdi ben bu sistemle alakalı bir şeyler soracağım. Zaten burada gezinirken de aynı zamanda hani neye ihtiyacım olduğunu vesaire söyledim. Ama genel anlamda bence herkes de biliyordur. Çünkü yayınlarda çok fazla ağladım. 1080'im var, 1080'im var falan diye. Şimdi bu benim işime yarayacak mı? Çünkü ben video editleri yapacağım. Onun dışında oyun oynamak istiyorum RTX'le beraber. Şimdi nasıl bu, yani bunlar nasıl tam olarak bana artı sağlayacak? Çok ne kadar bir yükseltme sağlıyor?
Zaten içeride de gezerken de konuştuğumuz üzere 1080 bir ekran kartı kullanıyorsun. Yayınlarda ağladığından da bahsettin.
Evet, çok ağlıyorum.
Senin sistemi artık emekli etmenin vakti geldi.
Ay hadi bakalım.
Burada 3070 Ti ile emekli edeceğiz sistemini. 8 GB'lık bir VRAM kullanacağız burada.
Hı hı.
Bu nedenle senin video edit, montaj gibi işlerinde çok büyük kolaylık sağlayacak aslına bakarsan bu sana. Bununla beraber 5600X'i de sunacağız sana. Herhangi bir darboğaz olmayacak ne oyunlarda ne video editlerde herhangi bir darboğaz olmayacağı için rahat rahat kullanacaksın.
Hı hı.
Cihazda da 6 çekirdek 12 threadlik bir sistem mevcut. Sanal çekirdeklerinle beraber olacak bu. Bu şekilde olacak sistem.
Bu arada Şakir Bey'i indirmek zorunda kaldım. Kediciğimiz buranın PcKolik'in kendi kedisi. Bu güzel ekran kartına sulanmaya başlayınca ben birazcık dedim ki onu bir indireyim. Çünkü hiç hoş değil, buralarda dolanıyor falan dedim. Yoluna. Bu benim. Bunu bana özel topladık. Şimdi o zaman devam edelim. Şimdi neden bu parçaları seçtik? Mesela neden 3070 Ti? Neden bu?
Genel itibariyle günlük kullanımlarda çok başarılı bulduğum bir ekran kartı kendisi. 3070 Ti 8 GB'lık VRAM ile beraber aslına bakarsan günlük hem oyun kullanımında hem de render kullanımında çok çok yüksek bir performans sağlıyor.
Hı hı.
Hem günlük işlerinin vakitlerini azaltmış oluyorsun render alırken bu sayede, hem de oyuna daha fazla vakit kalıyor ve DLSS 2.0 ile beraber bütün hikayeli oyunların performansını en yukarı seviyeye taşıyabiliyorsun.
Evet. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben videoyu editlerken yaklaşık bir 2 saat falan harcıyorum. Ama render'a geçince yani Resident Sleeper böyle gidiyorum diyorum 3 saat falan render'da işim oluyor. Bu yüzden bana ne kadar kısa zamanda yaparsa bunu benim için çok daha iyi. Çünkü sabaha karşı falan ben yatıp kalkıp öyle alıyorum render'ı yani. Şimdi bu kart bana bunu sağlayabilecek mi?
Aslına bakarsan 1080 ile yaptığın renderlarda bu çok normal. Hem çekirdek yapısı biraz daha güncellendi, hem de CUDA çekirdek sayısı arttırıldığından dolayı senin işini gerçekten çok hızlandırmış olacak bu ekran kartı.
Mükemmel. Yani daha hızlı oyun haberleri gelecek diyoruz yani. Bunu anladım ben.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bunu çıkarttım.
Biz de bekliyoruz zaten oyun haberlerini.
Bekliyor musun? İzliyor musunuz?
Tabii ki izliyorum, izliyorum.
Evet tabii. Oyun haberleri diye şöyle bir girdim yani.
<laughs> Aynı zamanda burada bahsetmiş olduğum gibi Ryzen 5 5600 gibi bir işlemci kullanacağız. Burada çoklu çekirdek performansı da çok yüksek olduğundan dolayı halihazırda kullandığın işlemciye göre bu da aslına bakarsan seni bir tık rahatlatmış olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda dar boğaz yapmaması için kullandık bu işlemciyi biz. Bunu B450 platformunun üzerine kuracağız. Bu sistemi B450 platformunun üzerine kuracağız.
Hı hı.
16 GB'lık 3600 MHz'lik CL18'lik bir RAM'imiz olacak bu tarafta. Yine senin işlerini inanılmaz şekilde kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Bunlar mı?
Evet, bunlar senin işlerini gerçekten...
Bu ikisi benim mi?
Evet senin.
Bunlar benim olacak.
<laughs> Bahsettiğim gibi senin emektarı biraz emekli etmek gerekiyor.
Okey.
Bu nedenle sıfırdan bir bilgisayar toplamak gerekiyor.
Evet.
Bu sisteme güç verecek power supply'a gelecek olursam da Deepcool'un PF750'sini kullanacağız. 80 Plus sertifikaya sahip bir Power supply bu. 750 wattlık bir power supply. Depolama alanında 512 GB şu an için yeterli olacağını düşünerek bu sistemi hali hazırda toplamış olduk.
Yeterli olur ya. Ben zaten Spider-Man, Miles Morales oynayacağım, Elden Ring oynayacağım. Bunların hepsini Low'da oynamıştım ben. Şimdi tekrar oynayacağım. Normalde bir oyunu asla ikinci defa oynamam bu arada. Mass Effect dışında, pardon. Abi Mass Effect dedim yanlışlıkla.
Allah kahretmesin.
Neyse, Mass Effect. Onlar da büyük ihtimal Legendary Edition falan da oynarım diye düşünüyorum. Beni mutlu edecek bir kart gibi gözüküyor şu an.
Evet, yani dediğim gibi DLSS 2.0 performansıyla beraber hiçbir sıkıntı yaşamadan çok yüksek ayarlarda cihazını kullanabileceksin.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şimdi izleyenlerin arasında seninle aynı cihaza sahip olmak isteyen kullanıcılarımız da olabilir. Biz bunlar için aşağıda bir link bırakıyoruz sizlere arkadaşlar. Bu bir hazır sistem olarak satışa da sunulacak aynı zamanda. Aşağıdaki linkten girip sistemin parçalarını detaylıca inceleyebilir. Aynı zamanda özelleştirebilirsiniz sisteminizi.
Çoktan tıkladılar bile bu arada. Sen boşuna konuşuyorsun yani.
O zaman senin sistemi de
Bakıldı. Ben şu an direkt paketlemek istiyorum. En kısa sürede eve ulaşmak istiyorum. Bir gamer olarak da en sevdiğim yer biliyorsunuz evim. Bunu da güzel evime götürüp paketlemek istiyorum efendim. Şimdi ben bahsettim, eve ben kendim götüreceğim de direkt çünkü dayanamam yani asla. Paketleyip gideceğim ama şimdi bunu paketleyip götürmeyecek olanlar da var. Yani kargolamak isteyen de olacaktır. Şimdi bu kargo durumları biliyorsun çok sıkıntı. Özellikle ben de en tercih etmediğim yol bu arada kargo yoluyla. Şimdi onun hakkında da bilgi alalım. Belki merak edenler vardır. Ne kadar güvenli, kırılması. Yani düşünsenize şunun kırıldığınızı yani. <laughs> Çok saçma olur. O yüzden onun hakkında da bilgi alırsam çok iyi olur.
Tabii ki. Ben size şöyle bilgi vereyim. Hali hazırda aşağıda çok profesyonel bir ekip zaten sistemlerin kurulumunu gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda biz cihazlarımızı gönderirken ekran kartını genelde montajsız olarak, yani genelde değil her zaman montajsız olarak gönderiyoruz.
Oh, okey. Hı hı.
Bunun sebebi de ekran kartının PCI Express slotuna baskı yapmayıp kırılmamasını sağlamak.
Aynen.
Aynı zamanda kutulamayı vesaire de çok özenli yapıyoruz. Streç filmleri de vesaire sarıyoruz. Bu şekilde gönderim sağladığımız için şu an bununla alakalı herhangi bir kötü feedback gelmedi bize.
Harika. Zaten bunu açarken 9 saat falan harcadık. Yani bu kasayı hazırlamak için buraya. Harika. Çok teşekkür ediyorum ilk öncelikle. O zaman şimdi kuruluma geçelim. Ondan sonra ben size testleri göstereyim.
Tamamdır. Kurulumunu beraber gerçekleştirelim.
Miko.
Sistem kurulumumuz bitti. Şimdi de oyun testine geçelim.
Evet arkadaşlar, zamanda küçük bir kırılma oldu. Şeyma geleceğe gitti. Gelecekte testlerini yapıp onu geçmişe gönderdi. Siz o testleri izlediniz. Tahminimce herhalde 3070 Ti 1080'den daha iyi performans vermiştir diye düşünüyorum.
Temiz.
Vermediyse ne olur bu malı almayın, bir problem var demektir ama vermiştir diye düşünüyorum. Artık buna güvenmek istiyorum. Şeyma'cığım 1080'li makinem var diye cır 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 oyun haberlerinde ağladın. Sağ olsun PcKolik bu -7. kattaki devasa gizemli stüdyolarıyla sana sahip çıktı.
Sığınak diye yorumladım ben.
Sığınak diye yorumladık. Sana sahip çıktı. Efendim bak tesisatını, teçhizatını hazırladı.
Aynen öyle.
Gigabyte'dan monitör getirmiş. SteelSeries'den bilmem neler. 3070'li kasa artık ne olur oyun haberlerinde ağlamayalım.
Daha az ağlayayım. Tamam, ağlamam. Denerim.
Montaj yapalım. Transition koyalım. After Effects birazcık montajı hızlandıralım.
Tabii.
Böyle kuşlar, çiçekler falan çıksın.
Kuşlar çiçek tamamdır.
Yapıyoruz bunları.
Done.
Yayınlarda da senden daha çok oyun. Elden Ring'i Low'da oynamadın. Artık en azından Ultra'da herhalde oynarsın 3070 Ti ile diye düşünüyorum.
Oynarım, rahat oynarım. Spider-Man, Miles Morales hepsini oynayacağım.
Bayılıyorsun Miles Morales'e zaten.
Çok bayılıyorum. Özellikle sen gömünce daha da çok bayıldım.
Ya Miles Morales bu arada arkadaşlar nasıl kötü bir oyun ya. FPS testi için kullandık kesinlikle, onu söyleyeyim.
Başladı gene mesai.
Sağ olsun. Yani bu arada niye siz bu videoda Miles Morales testi izlediniz biliyor musunuz? Çünkü Miles Morales'e en son teknoloji var. Peki ruhu doğru yerde mi? Değil. <laughs> Siz yine Spider-Man orijinalini alın. Marvel Spider-Man Remastered var ya, ayrı. Ha, testini yaptık, o ayrı. Samimiyet. Biz de %100 samimiyetle. Hadi ben gidiyorum ya.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Aa, bir dakika.
Beni yalnız bırak.
Çok önemli bir şeyimiz var. Buradaki bütün ıvır zıvıratı unutun. <laughs> Şeyma'yı katmayarak söylüyorum.
Ben de gideyim o zaman.
Sen değil.
<laughs>
Buradaki bütün ıvır zıvıratı bırakın. Videonun altında ha bu kasanın linki var. Yani sizin burada asıl alacağınız mal ha bu. Onun testlerini izlediniz. Yok monitör, yok kulaklık, yok şu bu. Bunlar fiyata falan dahil değil. Aşağıdaki linke tıkladığınızda kafanız karışmasın. Bu kasayı siz alıyorsunuz. İsterseniz yine bunları tabii ki PcKolik'ten her zaman alabilirsiniz. PC Kolik'in müdürü de burada, görmüyorsunuz siz şu anda. Güvenli gönderiyor musun? Garanti veriyor musun?
Veriyorum.
Veriyorum dedi. Evet arkadaşlar, kırılma dökülme olursa da Instagram'dan hakaret ediyorlar size. Yazıyorlar kibar kibar. Gerginlik, gergin anlar stüdyoda.
Çok gergin anlar bu arada.
Neyse sevgili arkadaşlar, bu işler böyle. Tak adamı sıkıştırırlar. Garantimizi aldık. %10 indirim verdim mi abi müşterimize?
Verdik. Verdik.
Tamam, işte bu işler böyle olur. Kendinize iyi baktınız. Görüşüyoruz.
Görüşürüz efendim.